Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu orkidemi göstereceğim. Bu orkidem neydi arkadaşlar? Yaprağı böyle hafif çilli. Böyle hafif görünüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu orkidem Bim'in orkidesiydi arkadaşlar. Bunu yaz aylarında e, neredeyse evime yeni getirdiğim zamanlarda böyle kızım saksıdan çıkartmıştı. Ve saksısında da salyangoz falan görmüştüm. Tek aktifleştiği bir tane kök vardı. E, o saksısından çıkmayla beraber onu da kaybettim arkadaşlar. Hatta bunun için söylüyorum birçoğunuza, e, saksısından çıkarmayın diye. Ben bunu aslında saksıdan çıkartmadan tedavi etme de demeyeyim de köklendirmeye çalışabilirim. Ama bilmiyorum, şu yaprağında da buruşuklukları gördüm. Ee, orkidemi tamamen kaybetmemek adına ben bunu saksısından çıkartmaya karar verdim arkadaşlar. Yani saksısından çıkartmayalım dedikçe böyle bazı aksilikler, aksilikler evet ters söylemeyeyim, yanlış da söylemeyeyim. Aksilikler başımıza geliyor ee, ve biz orkidemizin ölmesini beklemeyeceğiz. Ee, buna su kültüründe bakmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi ben bunu ilk kez çıkaracağım sizinle beraber. Beraber göreceğiz. Kökleri o kadar mı kötü, içinde hiç mi sağlıklı kök yok? Onlara bakacağız arkadaşlar. Ve söylediğim gibi e, orkidenizin yaprakları sağlıklı duruyorsa, uzamaya devam ediyorsa arkadaşlar, içinde kök ne kadar çürük olursa olsun saksısından çıkarmayın arkadaşlar. Sağlıklı kökler de kaybedersiniz. Ama benim bu orkidemde gördüğüm bütün kökler tamamen erimiş bitmiş durumda. Bazı videolarımda mevcut bunların hepsi. E, gövde şu alan kalın ve güzel duruyor, sağlıklı duruyor fakat şu yaprağını da buruşturuyor. Ben bunu şimdi su kültürüne alabilirim. E, burada da o yaprağını da kaybedebiliriz. Hani bu süre zarfında diye söyleyeyim arkadaşlar. O yaprağını da kaybedebiliriz. Bu normal fakat ben orkidemi köklendirmek için elimden geleni yapacağım. Şu yaprağının büyümesine yardımcı olabilmek için elimden geleni yapacağım Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar hep beraber dökeceğiz bunu da. Şöyle şöyle biraz gevşeteceğim tabii ki de. Bunları yıkayacağım arkadaşlar. Tekrar kullanacağım. Bu alt saksısı, üst saksısı diye düşünüyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir şey söylemeye <laughs> gerek var mı? Tamamen bitmiş kökler. Ve şu yaprağı aktif olduğu için hani biraz büyüyor gibiydi. O da çok yavaş olduğu için ben dayanamadım. Çıkartmaya karar verdim. İşte bir şey söylememe gerek yok. Bütün kökler bitmiş durumda. Bütün kökler. Ben bunu arkadaşlar ters su kültürü yapmayacağım. Düz su kültürü yapmayı düşünüyorum. E, bu kökleri temizleyeceğim fakat e, kıl kökler kalacak arkadaşlar. Şu şekilde alacağım. Şu zaten e, erimiş kökler kendini belli ediyorlar. Şöyle de alabilirsem.
Şu şekilde arkadaşlar. Kökün içindeki kıl kökler, mümkün olduğu kadar onları almayacağım. Ve düz su kültürü yapıp e, o şekilde bakımına devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben e, tek elle bunu yapamayacağım için arkadaşlar, e, köklerimi de temizleyebilmem için, ayıklayabilmem için, şöyle bir bakabilmem için e, çift elimle bunları yapabilmem için videomu burada durdurup e, daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi temizliğimi bir yapayım. Şunları bir arındırayım. Tekrar döneceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün temizliğimi yaptım. Şimdi bir de yıkayacağım. Fakat işte söylediğim gibi hiçbir tane bile sağlıklı kök kalmamış. Bir tane bile. Sadece bomboş kuru gövde ve şu kılcal kökler kalmış. Ben bunu düz su kültürü yapacağım. Sadece bu kılcal köklerle. Bir bakalım bakalım nasıl devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar <laughs> yarım yarım da konuşuyorum. Bu hemen bir başka bir konuya geçebilmek için. Şimdi ben bunu hemen bir tane de yıkayacağım. Ee, şuraların en azından bir toprağa gitsin, bir görelim gövdeyi de. Öyle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orkidemi yıkadım. Onu bu şekilde ters bıraktım. O süre zarfında o birazcık dinlensin deyip şunları arkadaşlar duru su ile elimden geldiğince yıkadım şöyle. Hem sudan geçirdim diyelim. Şimdi ben bu orkidemi ne yapacağım arkadaşlar? Şu aralarında e, su kalmış. Onları da hemen bir alayım. Bir sıkıntı çıkarmasın benim için. Ne kadar böyle koysam da gitmiyor biliyorlar. Hani üzerinde kalmışlar. Onları hemen bir kurulayım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Böyle arkadaşlar şu yaprak aralarındakini falan hep almaya çalıştım. Elimden geldiğince umarım kalmamıştır diye düşünüyorum. Şöyle hatta ışığın altında daha güzel parlıyor. Orada su kalırsa falan şimdilik görünmüyor. Böyle arkadaşlar bakın şunlar dokunduğum yerlerin suyu. Bir de tezgahın üstü böyle su kaldığı için öyle. Şimdi arkadaşlar bunu bunun içine yerleştireceğim. Bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Ben şurada <laughs> ağzını açmamışım ya hayaksı. <laughs> Birçoğumuz şu şekilde köpükleri biliyoruz değil mi arkadaşlar? Ve bazı videolarda da görmüşüzdür. Bunu şimdi ilk kez ben de sizinle beraber deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu saksıma e, köpüğe ekmek demeyelim, buna da su kültürü yapacağım. Ama şöyle etrafını da dolu dolu tutmak istiyorum. Bilmiyorum, o kökler zaten suyu taşıyacaktır çiçeğime. Kökler suyu taşıyacaktır, gövdeyi beslemeye çalışacaklardır diye benim düşündüğüm için şöyle biraz aralarına atacağım. Hani hem biraz havada tutsunlar, ilerleyen zamanlar belki o kökler de gidebilir. Yani neler olacak bilmiyorum tamamen arkadaşlar. Hepsini biz deneyimleyerek göreceğiz değil mi? Bunu ilk kez ben de ilk kez deniyorum. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum maalesef. <laughs> İlk kez deniyorum işte, size anlatıyorum böyle. Böyle arkadaşlar bunu bu şekilde bırakacağım. Ve benim için yeterli. Şuraya da birkaç tane koyayım da. Şöyle.
Tutsunlar birazcık da istiyorum hani şöyle. Şöyle arkadaşlar, onları öylece bırakacağım sadece. Şurada dinlendirilmiş olduğum suyum var arkadaşlar. Bütün sulamalarımda da bu şişeyi kullanıyorum zaten. Dinlendiriyorum arkadaşlar. Bunu sadece şuraya birazcık dökeceğim. Böyle. Yani sürekli böyle tabanda su bırakacağım. Yani bura su kültüründe değil de bunu bunun üstüne oturtarak devam edeceğim. O da bakalım ne kadar olacak. Çok hafif olduğu için havada da <laughs> kalabilir yani. Bilmiyorum, bakacağız tamamen. Şimdi ben buna birazcık da Root Power biliyorsunuz hani e, çok anım şanım mucizevi bir etki etmese de e, şöyle böyle hepsinde kullanacağım. İster yapraktan ister böyle köklerine. Zaten bitmeye de az kaldı diye düşünüyorum. Onu şu an suyuma püskürteceğim. İnşallah da fayda eder bu çiçeğimi. Bakalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Besinimi de aldım geldim. Şu suyum biraz fazla gibi geliyor benim. Şöyle birazcık boşaltacağım. Daha biraz daha istiyorum acaba. Yeterli mi? Tam bilemiyorum. Az açık değilmiş. Biraz fazla fazla da sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde şu çiçeğimi de şunun üzerine oturtacağım. O köklerin çiçeğin beslemesini sağlayacağız bakalım arkadaşlar. Yani hep beraber görelim bakalım ne olacak. O kökler suyu gövdeye taşıyacaktır. Gövdeye taşıdığı müddetçe de yani inşallah tez zamanda köklenecektir. Eğer ki arkadaşlar bu dediğim olur da çiçeğim köklenirse bu köpükleri hiç oradan almayı düşünmüyorum. E, hatta köklendiğini gördükçe ben oralara toprak eklemeyi düşünüyorum. Orkide toprağını arkadaşlar. Tamamen göreceğiz bakalım neler olacak. Sıfır köksüz bir orkide daha şu an elimde. Horizonu gösterirken, horizon tamamen gurur kaynağım derken inşallah bu çiçeğim de aynı şekilde benim için tam bir gurur kaynağı olsun. Sıfır köksüzken yeniden köklensin. Hepimize de böyle küçük bir örnek olsun arkadaşlar. Hepimiz bunu az buçuk biliyoruzdur. Tekrar tekrar bir bakalım bakalım. Yani bu orkidenin biraz direnciyle alakalı. Ne zaman kök verecek, ne yapacak? Bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir de kanalıma küçük bir abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize, hepinize minnettarım. Keyifli seyirler.